Aslan, Rusya'nın ayağa kalktı Kafkasya'da neler olacak?
Gürcistan benzeri hareketler diğer eski Sovyetler Birliği ülkelerinde de olacaktır. Rusya ve Amerika'nın kapışması sürecektir. Ben bunu biliyorum da bizim safımız neresi olacak bunu çıkaramıyorum.
Doğru soru. Ankara'nın kafası karışık. Bizim okumuş yazmışlar, Türkiye'nin çıkarı Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında yer almaktır diyor. Ama bir paşamız da İran, Rusya gibi ittifakların göz ardı edilmemesinden bahsediyor. Ülkelerle ittifaklar öyle dönemsel çıkarlar için kurulmaz. Dün ordumuzun Bağdat'a girmesinin Türkiye'nin çıkarını olduğunu söyleyenler, İstanbul'da patlayan bombalardan sonra sus pus oldular.
Artık sanıyorum Türkiye'de herkes savaşların cephe savaşı şeklinde olmadığını anladı. Peki ama Türkiye bölgedeki bu petrol kapışmasını sadece seyredecek mi? Bir politika geliştirmeyecek mi?
Türkiye'nin bir politikası vardır ve onu harfiyen uygulamaktadır. Sessiz kalmak, aktif olmamak, politikası yok anlamına gelmez. Amerika daha 50 yıldır Orta Doğu'da. Biz ise 1000 yıldır. Keza bugün küçümsenen Rusya, İran, Araplar, Şiiler buranın ev sahibidir. O ünlü kumarhaneciler kralının adı neydi hani öldürülen?
Tombalacı Mehmet.
Ha evet. O kimin dost, kimin düşman olduğunu sanıyorum anlayamadan öldü. Bu fotoğrafları görmüş müydün?
Hayır.
Bu fotoğraf kareleri nedense Ankara'da elden ele dolaştırılıyor.
Tombalacı'nın yanındakiler kim?
Ruslar, KGB'nin önemli isimleri. Tombalacı Gürcistan konusunda Ruslara yakınlaşmıştı. Sanıyorum bu nedenle kellesini götürdüler. Bizim yeraltı dünyasının başta Acaristan olmak üzere Gürcistan'da önemli bağlantıları var. Ruslar bu ilişkileri sürdürecek yeni Türklerin peşindedir. Her boşluk mutlaka dolar. Ama Ruslar başta Gürcistan olmak üzere güçlerini yerel iktidarlara gösterebilmek için bu pazarda at oynatanlara yaşam hakkı vermezler.
Yani?
Tombalacın ipini kim çekmişse onun bugünlerde daha fazla korunmaya ihtiyacı vardır.
Karahanlı'ya suikast mı yapılacak?
Evet.
Kim yapacak?
Rusya.
Bütün dengelerimizi alt üst eder bu.
Yeni baronların çıkmasına izin vermeyeceğiz aslan. Düşmanlarımızı artık biliyoruz. Ve onu ancak kendi koşullarımız dahilinde, kendi metotlarımızla yok edeceğiz. Dış güçlerin onu yok edip yerine başkasını koymasına müsaade etmeyeceğiz.